Geçtim. Düz skipping. Yönümü değiştirdim, yan skipping.
Gitme. Yan dön. Evet dön. Yan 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 yan.
Dikme adamların oraya.
Hızlı koşu, hızlı koşu. Evet Enes bravo. Bravo evet Erkan. Evet. Nefes al, nefes al, nefes al, nefes al. Nefes al. Kemal o ne abi öyle?
Çok yavaş geçiyor arkadaşlar. Çok yüksek şiddet burası. Yürüme jogda en sona kadar devam et.
Devam, devam. Esen bırakma yavrum. Evet. Evet, iyisin. Evet,
Vur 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 vur.
Evet beyler.
At at sen. Kapat. Aferin.
Bravo Bertu.
Kapat. Aferin. O devam devam et devam.
Haydi Mehmet. Hayır hayır oraya atacak. Oyna çık.
Evet, koş koş koş.
Evet. O paslar nasıl paslar? O paslar nasıl paslar? Evet Aydın. Evet.
Bravo. Evet bravo Behlül.
İbo. Çık. Çık.
Adama git. Adama git. Evet Kemal.
Hep her pozisyonda istek.
Evet Mehmet. Bravo. Bravo beyler. Evet Mehmet. Hop, aferin Behlül.
Kale şeyden, Joker'den.